Ruhumuzu teslim etmemeye çalışmalıyız. Bu hususta en büyük örneğimiz gayet tabii olarak Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Kısa bir parça nakledeyim. Zat-ı Akdes'in hayatından kısa bir parça nakledeyim. Biliyorsunuz Mekke-i Mükerreme'de İslam'ın gurbet devirleriydi. Garip olduğu, İslam'ın garip olduğu, zayıf olduğu devirlerde Mekke'de Müslümanlar müşriklerin zulmü altında, Kureyş'in müşriklerinin zulmü altında eza ve cefa çekiyorlar. Bu zulüm altında, işkence altında inleyen Müslümanların bir kısmı terk-i diyar ediyorlardı. Vatanlarını terk ediyorlardı. Bir kısmı Habeşistan'a hicret ediyorlardı. Gurbeti, hicreti ihtiyar ediyorlardı. Ve herkes sığınacağı bir şey arıyordu. Zalimlerin zulmü altında, müşriklerin işkencesi altında nefes bile almaları mümkün olamıyordu Müslümanlar. Hazreti Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam amcası Ebu Talib'in himayesine sığınmıştı. Amcası Ebu Talip onu müşriklere karşı koruyordu, himaye ediyordu, muhafaza ediyordu. Nihayet amcası Ebu Talip de vefat edince Resulullah'ı da çok büyük eza ve cefa altına aldılar. Allah Resulü çok büyük eza, eziyet altında kalmaya başladı. Sıkıldı, ruhu daraldı, Mekke'de duramayacak hale geldi. Nihayet peygamberliğinin 10. senesiydi, Şevval ayındaydı. Şevval ayındaydı. Yanına hizmetçisi Zeyd bin Harise'yi aldı ve Mekke-i Mükerreme'ye yakın olan Taif şehrine gitti. Hani bir şeyler yapabilmek için. Mekke'de işkence var, zulüm var, ölüm var, eziyet var, eza cefa var. Hiçbir şey yapılamıyor fakat Resulullah duramıyor. İslam'ı anlatması lazım, İslam'ı yayması lazım, tebliğat yapması lazım. İşte yakında bulunan Taif şehrine gitmeye karar verdi ve beraberce yanında hizmetçisi Zeyd'le beraber çıktılar.
Taif'in idarecisi mevkiinde bulunan Sakif kabilesinin ileri gelenleriyle teker teker görüştü. Sakif kabilesi. Bunların büyükleriyle, önderleriyle görüştü, konuştu, onlara İslam'ı anlattı. Kendisinin peygamber olduğunu arz etti. Allahu Teala'ya ibadet etmelerini anlattı. Fakat hiçbirisi yakınlık göstermediler. Hiçbirisi zerre kadar ilgi duymadılar. Çaresiz kaldı Efendimiz. Onlara buyurdular ki, madem ki İslam'ı kabul etmiyorsunuz, madem ki anlayış göstermediniz, hiç olmazsa benim Taif'e geldiğimi ve İslam'ı anlatmaya çalıştığımı kimseye söylemeyin, saklayın ve duyurmayın buyurdular. Fakat bu zalimler, bu kabile reisleri bu kadar da anlayış göstermediler. Taif'te hizmetçilerini topladılar, kölelerini topladılar. Ne kadar süfeha ve süfela varsa, sefiller, alçaklar, aşağılık adamlar, hırsızlar, yan kesiciler, ayak takımı sefiller varsa hepsini topladılar. Yolun iki tarafına dizdiler. Hazreti Peygamber Efendimiz Taif'ten çıkıp giderken yol boyu bu sefillere, kölelere, hizmetçilere Allah'ın Resulü'nü taşlattılar. Eteklerine doldurdukları taşlarla Resul-i Zişan Efendimizin diz kapağından aşağısına atmak suretiyle boylu boyunca Allah Resulü'nün bacaklarını ve mübarek ayaklarını kan çanağı haline getirdiler. İnsafsızca, imansızca zulmettiler, işkence yaptılar. Resul-i Zişan Efendimiz ayaklarında derman kalmadığı için yolun kıyısına çöküyordu, biraz nefes alıyordu, ayağa kalkar kalkmaz yine taş atmaya başlıyorlardı. Ayaklarını yere dokunduramaz hale geldiler. Yaradan akan kanlardan dolayı o sıcak kumların üzerinde yürüyemeyecek bir hale gelmişler. Çaresiz kaldılar ve yolun kenarında Utbe bin Rabi isminde bir şahsın bağına sığındılar. Utbe ve Şeybe isminde iki kardeşin malı olan bir bağa, bir üzüm bağına sığındılar. Yolun kenarından çıktılar ve bu taşlayan zalimlerin taşlarından kurtuldular. Orada Allah Resulü bir taraftan yüzünün gözünün terini siliyordu, bir taraftan da mübarek bacaklarından aşağı akan kanları siliyordu. Bu esnada Yolun, bağın kenarına sığınan bu iki garip insanı yukarıdan seyreden bağın sahipleri tanıyamadılar tabi. Acıdılar onların haline ve köleleriyle Allah Resulüne ve Hazreti üzüm gönderdiler. Bir tepsi üzerine üzüm gönderdiler. Efendimiz gelen üzümden, o üzüm salkımından yemeye başlamadan önce besmele çektiler. Bismillahirrahmanirrahim buyurdular. O üzümü getiren köle hayretle bakıyordu, dehşetle bakıyordu. Daha yüzünün, bacaklarının kanını, terini silmeden, daha temizlemeden yanına gelen o hizmetçiye, yanına gelen köleye İslam'ı anlatmaya başladı. Ey köle, sen Müslüman olmaz mısın buyurdular. Ben Allah'ın Resulüyüm. Hazreti Muhammed Mustafa'yım. Allah birdir, benzeri yoktur, ortağı yoktur. O halde bile, o esnada bile, o perişanlık altında bile hiç duraklamadan yanına gelen köleyi fırsat bilerek ona İslam'ı anlattı ve ona İslam'ın hakikatlerini kısa cümlelerle anlatır anlatmaz yanı başında ayakta bekleyen köle, o bağ sahibinin kölesi, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyerek o anda ve o yerde ve killete hileti, çaresiz kaldığımı sana arz ediyorum ya Rabbi. Ve hevani alen-nas, halk nazarında durumumun perişanlığını ancak sana arz ediyorum ya Rabbi. Beni gören sensin, beni bilen sensin, beni yeryüzünde peygamber olarak insanlığa gönderen sensin, halimi sana arz ediyorum ya Rabbi diye çok acıklı, çok hazin bir dua yapmaya başladı. Ya Erhamer Rahimin, ente Rabbül müstedafin. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım, sen herkesin zayıf, zayıf görüp de dalına bindiği biçarelerin sahibi Rabbi sensin ya Rabbi diyor.
Ente erhamu bi min en tekileni ila aduvvin ba'idin yetecehhemuni. Ya Rabbi, beni yabancı, uzak bir düşmanın eline, bedhuylu, bed suretli düşmanın eline bırakmayan ve beni hayatımın işleriyle ilgilenen akrabamın, dostlarımın eline bırakmayan merhamet sahibi sensin. Beni düşmanın eline bırakma. Hatta beni yakınlarımın bile haline, eline emrine bırakma. Sen hepsinden daha merhametli, hepsinden daha rahmet sahibisin diyordu. İn lem tekun gadbâne aleyye felâ übâli. Ey Rabbim, şu halimde bile, şu sırada, şu esnada bile başıma gelenlere aldırış etmiyorum. Eğer sen bana gadaplanmazsan, eğer Rabbim sen bana darılmamışsan, sen bana gadaplanmamışsan, ben hiçbir şeye aldırış etmiyorum buyuruyor. İnne afiyeteke, senin benim üzerime vereceğin afiyetin, lütfun, merhametin hepsinden daha geniş, hepsinden daha büyük diyordu. E'ûzu bi nuri vechikellezî eşrakat lehu'z zulümat. Ya Rabbi, zulümatı, karanlıkları aydınlatan mübarek nuruna, nuru vechine sığınıyorum ya Rabbi. Beni düşmanın eline bırakma diyordu. Ve salaha aleyhi emrud dünya vel ahire. Dünya ve ahiret işlerinin salaha ulaşacağı, medarı salahı olan nuruna sığınıyorum ya Rabbi, beni başkasına sığındırma diyordu. Ve böyle uzayan bir dua ile Rabbül Alemine sığındı. Vazifesinde, mücadelesinde, nübüvvetinde bir saniye bile geri durmadan devam ettiler. Tam o esnada Allah Resulü'nün huzuruna bir melek geldi. Azap meleği. Allahu Teala'nın müsaadesiyle, emriyle, izniyle bir melek geldi. Ya Resulallah, istersen Taif ahalisinin, Taif'te yaşayan kafirlerin arasında kaldığı iki tane dağı birbirine kavuşturayım, hepsini imha edip öldüreyim dedi. Eğer arzu edersen, istersen, Taif ahalisinin arasında bulunan iki tane yüksek dağı birbirine kavuşturayım, hepsini tarumar edip ezeyim, öldüreyim deyince, Efendimiz hayır buyurdular. Ben böyle bir şey istemiyorum. Ben Allah'ın kullarını Allah'a davet etmekte vazifeliyim. Onlara azap etmeni istemem. Belki Taif ahalisinin içinde 70 zürriyet sonra, 70 batın sonra Allah'a iman eden birisi çıkabilir, onun hürmetine azap etmeni istemiyorum buyurdular. Bütün gayretiyle Resul-i Zişan Efendimiz İslam'ı yaymakla, insanları Müslüman yapmak için, İslam'a davet etmek için hayatını ve bütün gayretini buna göre planlamış olduğunu İslam tarihinde, siyer kitaplarında çok açık görüyoruz ve Müslümanların bu gayeden bir saniye bile inhiraf etmediklerini müşahede ediyoruz. O halde aziz müminler,